Kanka, benim yerime de imza atsana.
Annem köyden koli göndermiş. Doğantaş balı bizim oranın çok meşhur.
Hmm. Ne göndermiş abi başka?
Makarna göndermiş.
Makarna mı göndermiş?
Hı? Mayonez göndermiş. Aa bak bir de ne kadar düşünceli görüyor musun? Çikolata göndermiş. Aynen.
Ben makarna yapayım o zaman abi. En iyisi makarna yiyelim biz mayonezle beraber.
Tamam.
Gösteriyoruz. Ve şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Şimdi de son ısınma hareketimize geçiyoruz.
Kaç kere şikayet ettim bilmiyorum.
Çok, çok özür dilerim, bir daha alalım. Abi bu kaç para?
seksen lira kardeşim.
kırk olsun abi.
Olmaz kardeşim.
Abi şu kaç para?
O da altmış lira olur kardeşim.
Abi biz öğrenciyiz, kırk lira olsun be. Abi sen de haklısın da bu koltuk kırk lira olsun be.
İyi hadi olsun bak. Tamam. Hadi ya, o sandalye de benden olsun sana.
Hayır abi, o da kırk lira olsun.
Benden?
Hayır hayır, o da kırk lira olsun.
İyi olsun baba.
Odam böyle. Çok güzel. İşte yatak, komodinler, dolap, çekmece. Böyle balkonu var. Sadece dört bin istiyorum.
Ben Türkçe yok.
İngiliz.